Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Çok şükür. Akşam yemeği hazırlıyorum. Ye- mutfağıma girdim. Hadi dedim beraberce dedim hazırlayalım dedim. Akşam yemeği yapıyorum. Şöyle ne yapıyorum? Ee, salatalıkla beraber şimdi görürsünüz. Öyle bir meze türü bir şey oluyor bu ama e, yemeklerin yanında böyle şey gibi, ne diyeyim sana, meze gibi oluyor. Yoğurtla, sarımsakla yapıyoruz bunu. Şimdi yapıyorum, bakalım siz de göreceğiniz, siz de yapın.
Nane vardı. İnşallah hepsini doğramamışımdır.
Vav nanemiz.
Vallahi bir baktım.
Yo, kuru nane atıyoruz da içine de koyabiliriz. iki üç yaprak getir. İçine ne koyuyoruz? Bunu nane koyuyoruz, sarımsak koyuyoruz. Bir de şey söyleyiver. Zeytinyağı koyuyoruz. Tamam. Şimdi nane ver bana.
Tamam ben topluyorum.
Şimdi yoğurdu koyayım önce. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Neler ediyorsunuz bakalım? Biz iyiyiz vallahi. Neler yaptım bugün? Dün akşam sarma sardım. Sarmamı e, koydum şeye.
Pişti.
Evet, sarmam pişti şu anda. Yaprak sarması, lahana şimdi beraberce şey yaparız. Koyarız.
Şey olmuş doğrasam.
Yoğurt da biraz şey oluyor, böyle curum oluyor ama lezzeti güzel oluyor.
Biraz daha mı doğrasam acaba? Ne?
Hı?
Biraz daha mı doğrasam daha?
Bu da buna küçük geldi. Emine. Ya da iki tabak yapalım bari.
Yani iki tabak yapayım.
Yenir.
Çoluk çocuk oturuyor dışarıda ama Tarık şey temiz yiyor ya. En güzel ayrı yapsın.
Onlar tabaklarını alıvereceğim. Aslında şu koca tabak yapsak daha iyi.
Valla ben birazcık daha yapıyorum abla.
Ha, yap. Buna mı yapsam dedim. Bir de şeyimiz var bizim yani. O nerede bilmem.
Ne ne ne?
Kalp gibi olan tabağım var ya benim.
Kalpliydi işte burada yanına. Ha bir tane bu.
O değil. O değil, küçük değil, kocaman.
Onu bilmiyorum. Ha o salata tabağı yani.
Evet, salata tabağı.
Onu bilmiyorum. İşte neredeydi? Makineye mi koyduk biz acaba?
Ay pardon.
İkisini bir oraya dedim yapsam dedim de ondan.
Buradaymış o.
Getir. Daha kolayımıza gelecek şimdi.
Ha?
Daha kolay olacak. Bir tane de sarımsak koyacağım arkadaşlar.
Bakayım.
Hadi bismillah.
Yere gezdiyorum buradan var ya.
Ya daha çok şey. Sarımsağını da koydum arkadaşlar. Azıcık daha yoğurt koyalım mı?
Koysan tamam yeter.
Tamam. Şimdi ne koyuyoruz buna? Aa, sıcakmış ya.
Oldu.
Niye söylemiyor?
Tamam.
Yoğurdu sıcak yapacak şimdi.
Yok aa. Sıcak olmaz abla, bir dünya yoğurt koydun içine.
Tamam. Neyse.
Azıcık koysan tamam diyeceğim de azıcık değil çünkü bayağı bir yoğurt var içinde.
Şimdi bunun üstüne nane koyuyorum arkadaşlar. Kaşığı almayacağım içinden çünkü yerkene de şey yapsınlar. Herkes tabağına alacak orada. Bir de zeytinyağı koyuyoruz. Hı. Bu şekilde oluyor. <clears throat> Yani sarmanın yanına yaptım bunu böyle.
Çocuk.
Yani cacık değil de yoğurt yaptık sadece. Mesela diyebilirsiniz ki e, cacık gibi yaptık ama biz yoğurtlu yapıyoruz. Sade yoğurt. Ama böyle de çok lezzetli oluyor. Böyle de güzel oluyor yani. Bir de arkadaşlar şey yaptım. Fırına hazır e, şu kova tavuklar oluyor ya, onlardan sürdüm. Bir de yaprak sarmamız var, çorbamız var. Daha ne olsun, şükürler olsun. E, lahana sarmamız var. Şimdi lahana sarmasını da boşaltalım. Bu hazır. Hemen şöyle koyayım bunu. Emine sen masayı sil kızım. Bayağı olmak üzere.
Şurayı sana.
Al. Güzelce sil masayı. Tabakları şeyleri götürelim. Şu sandalyelerden de vallahi bıktım ben gari temelli. O da pişmek üzere.
Pişmek üzere. Küçük tepsimi çıkarmaya gittim. Bak ne iş yapmaya geçtim. <coughs> Ay çok yaşa dediniz. Hep beraber. Hep beraber canlarım benim. Hep beraber. Pizza ısıtmış lazımdı da. Ondan.
Nasıl da silindi.
Şimdi şeyden oradan servis tabakları orada çıkar.
Şu şey.
Kola bardaklarını götür. Ben onları götür de ben de buraya ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar. Ay görünmüyor ya. Tepeden tepeden Hatice bize gösteremedin. Ay dur oğlum, ayağını bastım, git yürü içeri.
Bak ne yapacağım?
Yürü halacığım. Geliyorum bak şöyle arkadaşlar. Burada kara lahana var. Burada da beyaz lahana var. Gördünüz. Tepsiye koydum. Şimdi sarmamı da koyacağım. Ya da şu tabağa koyayım. Bir şey kokuyor değil mi? Bir şey yapışmıştır biraz.
Ya. Bunun fırının kendi tepsisi yok mu da yapsaydık ya.
Ne oldu ya?
Kapan.
Bırak bırak.
Bak böyle kapanıyor.
Kapanır mı ya? Biz yapıp duruyoruz ya. Tamam işte. Olsun, bir şey olmaz o. Ay.
Dağıldı. Aa yandım. Vay ya. Yaktım elimi.
Tamam. Yaprak sarmam da böyle arkadaşlar. Onu da devirdim şöyle. Dumanı üstünde valla. Mis mis mis.
Bunu dayanamayacağım iyice.
Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Gece sardım ben bunları saat ikiye kadar.
Parmaklarımdan tadayım hala tadına.
Vallahi hiç ellemeyeceğim.
Çok güzel olmuş.
Bu şekil koyacağım şeye, masaya.
Al Emine. Ama çocuklar durdurmaz.
Aynen yanar bir de ya, uğraşırız bir de.
Ee, dursun.
Boş ver.
Tamam. Çok da güzel pişmiş.
Tehlikeye gerek yok.
Çok da güzel olmuşlar. Maşallah maşallah, nazar değmez inşallah. Hatice beceriklisin sen ya diyorsunuz değil mi? Gelin vallahi sizlere de yaparım arkadaşlar. Yemin olsun yaparım.
Çatal kaşık da orada.
Ama yorum ya, yorum bak şimdi dün dediler ki şey e, onu söyleyecektim size.
Yapmadı onu.
Başlığı niye yine öyle yazdın dediler. Ya ben kötü bir şey mi yazdım? A, yani oradaki yorum, yoruma gelen arkadaşlar var, dedikodu dedikodu diyor. Arkadaşlar yapmayın. Arada laf getiren götürenlere diyorum ben. Mesela onları yapmayın etmeyin diyorum. Ben kimseye laf söylemiyorum. Yani kim, bir kimse kimseye laf söylemesin, kimse kimseye girmesin diyorum. Bunu anlamıyor millet. Yine ben suçluyum, yine ben suçluyum, yine ben suçluyum. Yani olamaz yani böyle bir şey. Ben ben de insanların nereden gireceğimi sapıttım artık yani. İnsan bazen de yani böyle diyor ki yani ben ne yapmam gerekiyor? Başlıkta ben diyorum ki hani böyle ben canlıdan o canlı mesela Asi'nin canlısına can oradan buraya laf getirenler var. O gün hadi hadi Asi'ye gidiyoruz, aha şöyle yapıyoruz diyen insanlar var. Mesela onlara gidiyor lafım. Onlar zaten dört beş kişi anlıyor beni. Yani ben başkasına hiçbir lafım yok. E burada dedikodu var, ben çıkıyorum diyor. Dedikodu dedikodu yok ki. Yani ne dedikodusu var? Bir şey yok arkadaşlar. Yani herkes yerinde dursun ya. Ben giriyorum, ben çıkıyorum. Ben giriyorum, ben çıkıyorum abonelikten. Yapmayın arkadaşlar. İnsanı yani böyle şey tehdit eder gibi yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Hepinizi çok seviyorum ben. Kavga dövüş olmasın diyorum. Bir şeyleri diyorum yolunda gitsin diyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. İlla yine her zaman ben suçlu oluyorum. Ben ne yapabilirim? Canlı da gel, akşam bak canlı açtım geç vakit. Gelen gelene. E ne yapayım, engelleyip geçtik hep. Yani yapacak bir şey var mı? Yani <clears throat> Hava ablaya laf söyle, ona laf söyle, buna laf söyle. Yani bu olmaz ki zaten. Ben kötülük bir şey yazmıyorum. Onu siz anlamıyor musunuz yani? Ben kötü olarak söylemiyorum. Uyarı hesabında herkese söylüyorum. Yapmayın diyorum. Güzellikle gelin gelecek olan diyorum. Gelmeyecek olan da benim kanalımı izlemesin diyorum. Yani bana laf sokmaya gelince arkadaşlarıma, benim takipçilerime kimse yani bir laf söylemesin istiyorum. Ben sizi de koruyorum orada. O, oraya gidiyorlar mesela başka canlıya. E, yani isim veriyorum bak, Asi'nin canlısına gidiyorlar, Asi'yi söylüyor. Asi'den bize geliyorlar, Asi, Asi'yi bize götürüyorlar. Yani bunları diyorum ben. Yapmasınlar diyorum. Yani ben ne Asi'yi kötülüyorum ne bir başkasını kötülüyorum. Ama millet de işte diyor ki ya işte şöyle işte böyle işte şöyle böyle olmuyor işte. Olmuyor.
Yani nereye kadar böyle bu? Olmaz ki. Bunlar temiz herhalde.
Onlar batık çıktı.
Ha.
Ondan.
Onları yeniden atarız şimdi. Yıkayıverem erkinleri de şeyse.
Yok temiz bunlar ama yine de sudan kesse iyi, fena olmayabilir sanki.
Tamam. Geçir geç. Zaten bardaklar kimisi çizilmiş de seçilecek onlar da. Böyle yani arkadaşlar, ben kötülükle işim yok zaten. Dedikoduyla da işim yok. Ben kendime vakit bulamıyorum zamanla. Kalkıp da dedikodu yapacak kadar yani. Kimseyle de uğraşamam. Kimseyle de şey yapamam. Ya bir de beni üzen şey ne? E, diyor ki işte biri ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Ya arkadaşlar yapmayın. Gözünüzü seveyim. Ya ne güzel muhabbetimiz oluyor, sohbetimiz oluyor ama ben dedikoduyu ben de istemiyorum. Kavgayı diyorum ki bak. Dedikodu yapanlar, arada laf getirip götürenler gelmesin diyorum. Gelmesin. Benimle hele uğraşan hiç gelmesin yani. Kim olursa olsun. İstercim benim en samimi arkadaşım olsun yani. Benimle uğraşıyorsa, beni öne koyuyorsa, beni korumuyorsa gelmesin ya. Mesela Elif'le. Elif'le bak can ciğeriz. Hiçbir şeyimiz yok. E beni, biz orada, orada bizi Elif'i sürüklediler, beni sürüklediler, Masal'ı sürüklediler. Yok onu bunu. Yazık günah değil mi bu insanlara ya? Benden alıp lafı oraya götürüyor. Bir biz kötü bir şey söylemedik ki. Hep uyarı yaptı insanlar da yani. Boş verin, uğraşmayın, geçin, okumadan geçin diyen ne oldu yani? Ama şaştık artık ya, boş ver. Ramazan mübarek gün geliyor. Ezan oluyor arkadaşlar. Ramazan mübarek gün geliyor. Kimseyle uğraşamam hiç. Biz daha Ramazan'da ne canlılar yapacağız vallahi Allah'ın izniyle ne canlılar. Aziz Allah Muhammed la ilahe illallah Muhammed Resulullah eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed. Allah'ım ezansiz, Kur'ansız, bayraksız hiçbirimizi koymasın arkadaşlar. Ezandan yüz hürmetine de dün akşam Arife ablam çok rahatsızmış mı? Rahatsızmış. Görüştük telefonda da. Allah'ım ona da sağlık, sıhhat, mutluluk, huzuru versin inşallah. Rabbim acılarını dindirsin inşallah. Rabbim nerede varsa cemi cümlesinden beraber Arife ablamın da yani Allah'ım sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru üstünden eksik etmesin. Şafi ismiyle şifasını versin inşallah. Çok acısı varmış, çok ağrısı varmışmış.
İnşallah şifa, şifasını verir Rabbim de bir an önce. Cansu arkadaşım da bugün komşum da şeye yattı arkadaşlar, ne diyor, hastaneye yattı. Allah'ım hayırlısından gitti, hayırlısından evine inşallah çoluğunun çocuğunun başına dönsün. Allah'ım ona da Rabbim Şafi ismiyle şifasını versin. Cemi cümlesinden beraber Cansu'ma da, Arife ablama da, nerede varsa Rabbim dert verip de derman arattırmasın kimseye.
Ay, şey götüreyim mi anne? Hayır.
Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Hepimiz her konuda.
Olmayı almayı unutmayın.
Allah'ım büyük ya Rabbim. Her konuda hepimizin yardımcısı olsun. Böyle yani arkadaşlar.
Götür.
Biz yemeğimizi yiyelim. Kahve içerken yine görüşürüz. Kahve içerken yine sohbetimize aynı devam ederiz arkadaşlar. Tamam mı? Yine bir açıklamalar yaparız yani. Mis gibi tarhana çorbam da var. Onu da ısıtıyorum. Dökmem tarhana çorbası da olsa ne çorbası olsa olsun dökmem ben. Onu da ısıttım. Dolabıma koymuştum. Çıkardım. Mis gibi o da ısındı şimdi. Herkes birer yudum içer bitiririz. Dün fazla yapmıştım ben bunu. Fazla olmuş yani. Niye dökeyim? Tarhana da para. Vallahi billahi. Döker miyim? Hiçbir şey zebil etmem. Şimdi şeyi göstereceğim size arkadaşlar. Fırına koydum dedim size. Hani benim el bezim yok yok ondan olmuyor.
Ya bu ne alsaydın? Çek elini. Ha. Yavaş. Yakma.
Tavuk burger yaptık arkadaşlar. Tavuk burger şöyle fırına sürdüm. Oradan aldım işte şunlardan. <coughs> Şöyle. Şundan çıtır tavuk.
Çıtır tavuk.
Aldık şöyle fırına sürüverdik.
Aslında çıtır ovası diye yiyoruz ama normalde çıtır tavuk.
Aç yanını aç.
Al.
Aç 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 aç. Heh, kapat. Yerken de onu da götüreceğiz.
Ekmeğimizi alalım. Ama bak sen kaç tane?
Al oğlum. Arkadaşlar ben yedim kalktım. Yelidam da ikindi uykusuna yattı. O da uy uyuyor da. Ee, çok güzel olmuş, lezzetli olmuş yemeklerimiz. Hepsine afiyet olsun, şifa olsun inşallah kardeş, şey yiyenlerime. Oh mis gibi yiyorlar. Afiyet olsun. Pek güzel olmuş. Vallahi sarma, yaprak sarma, lahana şey pek lezzetli olmuş. Lahana da çok güzel olmuş değil mi Emine?
Hmm.
Hepsi çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık. <laughs> Hadi bakalım kahve içerken görüşürüz. Şimdi biz toparlarız, bir yiyelim. Biz yedik zaten. Ben yedim biraz da. E, kalktım hadi size dedim şey yapayım dedim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik.
Yemeğimizi yedik.
Ama parça kalmıştı.
Topluyoruz artık. Vallahi bir tepsiyi yemişik. Baksana arkadaşlar şu kaldı hemen. Şu kenarı kaldı. Bayağı bu tavuğu da hallettik yani. Sarma dolma derken vallahi hepsini hallettik çok şükür. Bayağı acıkmışık çoluk çocuk. Çok güzel oldu ama. Allah bereket versin. Kalabalıkta daha güzel yeniyor.
Biz yemeğimizi yedik ya galiba, buraları bir toplayan bakalım, darmadağınız şimdi. Vallahi masanın üstü falan dolu şöyle bak. Toplayan bakalım Emine'yle biz birlikte oluyoruz. Böyle toplayıveriyoruz beş dakikada. Şeyindecik toplarız onu. Sarma yap sarmayı şöyle yine yerine koyacağım. Heh. Hemen yerine koyayım böyle. Mikrodalgada ısıtı veriyorum ben arkadaşlar. Tamam. Ay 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 pardon. Sanki o, o, ordu varmış gibi yemin olsun var ya.
Bugün bardak kırılacak bak sonra.
Şşş. Sanki diyorum ordu varmış gibi diyorum değil mi Emine?
Vallahi sanki pikniğe gideceğiz bir yıl şey yaptın.
Yaptık vallahi dünyaları olsun. İnsin. Hadi bakalım.
İçeride var mı başka bir şey bakayım mı?
Gelen giden şimdi cerez gibi yiyor onu da. Bunun da üstüne şöyle hemen bu dursun böyle. Yaprağını hemen buranın yaprağını alıvereceğim üstüne. Tam dibine tutmaya göz germiş. Ben hemen yakaladım arkadaşlar. Tutacakmışmış yani anlayacağım. Hemen yakaladım ben. Çok şükür tutmadan hallettim. Bunu da böyle fırınımın içine koyuvereceğim. Mikroda gelen giden yer zaten bunları da. Mikroda da ısıtırım yani. Çok uzun, uzun sürecek arkadaşlar. Ben sizi böyle şey yapayım. Ee, şöyle. Biz buraları topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bitirdik bayağı bir. Şimdi bulaşıklar hemen makineye girecek. Videom da çok uzayacak. Kahve de içelim dedim ama vallahi videom çok uzayacak arkadaşlar. Dediğim gibi ben e, hep böyle diyorlar. Araya sokuyorum bir şeyler diyorlar. Ya ben kimseyle kötü olmak istemiyorum. Ben kimseyle kavga etmek istemiyorum. Hele benim canlıma beni korumayan arkadaşım da olsa, beni korumuyorsa canlısında olsun, bir başka yerde olsun, o benim için arkadaş değildir. Yani o benim için can ciğer değildir. Yani ne kadar da birbirimize destek de olsak, şey de olsak faydası yok yani anlayacağınız. Diyorum ki yani öyle oldu mu ne arkadaşlık kalmış ne bir şey kalmış, gitmiş demektir yani. Çünkü e, canlısında beni e, e, Yani ne derler ona? Benim canlıdan alıp o canlıya götüren arkadaşlar var mesela. Orada beni e, köpeğin kemik geveler gibi beni gevelediler maşallah. Elif'i gevelediler. Kimse de ses çıkarmadı. Okunup okunup geçiniyor. Ben de çok üzüldüm ben de buna. Yani çok üzüldüm. Bayağı bir de gücüme gitti. Yani ben yazıyorum, bir de beni kovuyorlar da oradan. Yani e, Hatice şey, Yağcı'yla beraber. Yağcı ne yaptı size? Yağcı'nın bir suçu yok ki. Kimseye bir şey yapmadı. Ha, bana hiç zararı yok. Size zararı olmuş olabilir. Sizden kavgalı olabilir. Ama benim bana zararı var mı? Yok. Niye ben kötülüyüm? Hava ablanın bana zararı var mı? Yok. Yani kimse kimsenin şeyini görmüyor. Benden kötü olmayanlar da ben benim kötü olmamı istiyorsunuz. Ya bunu bir anlayamadınız yani. Bir anlayın artık. Ben kimseyle kötü değilim ki. Benim kavgam yok, dövüşüm yok. Bana gelmiş insan gibi bana yazıyorsa o kadını ben niye kovalayayım? Onu ko e, onu kovala, onu gitsin. E ben Hava ablayı niye kovalayayım? Niye şey yapayım? O, orada Hava ablayı, beni, ondan sonra e, Elif'i, hepimizi, masalını, ne daha kimi, Hürrem'i, herkes, hepimizi bizi rezilimizi çıkardılar. Canlı, canlılarında. Yani buradan aldılar benim canlıdan. Hadi oraya gittiniz. Orada ben rezil oldum. Ama hiç kimse de sesini çıkarmadı yani. Ben de konuşmayın diyorum mesela. Diyorum benim samimi arkadaşım o diyorum. Yani biz, biz her gün konuşuyoruz. Siz durma dedikodu yapıp duruyorsunuz. Konuşmayın bizi diye millete ben söylüyorum ama başkaları, kanal sahipleri hiç sahip çıkmıyor birbirine. Çıkmıyorsa arkadaşlık bitmiştir demek ki yani. Ben nasıl savunuyorum? Her canlıda dün daha dünkü videomda savundum. Millet bana bir sürü yağdırdı yine. E ben her şeyde kötü müyüm ya? İnsan gibi yazıyor, söylüyorum. Güzel güzel yazın gelin ama diyorum ama artık gelmesin. Yani bana kötülük düşünen gelmesin zaten. Herkes yoluna gitsin. Bana hava, hava abladır, Elif'tir, odur budur yetiyor zaten. Kimseye gerek kalmıyor gibi geliyor bana. Vallahi. Kendi takipçilerim de Allah razı olsun yerden göğe kadar o yorum yazan elleri dert görmesin inşallah. Onlar da yetiyor Allah'a çok şükür. Hatice sen kalacaksın, YouTube'dan çıkacaksın, yok öyle böyle bir sürü yağdırdılar yani. Siz de görüp duruyorsunuz. Onun canlısını da izlediniz, benim canlıyı da izlediniz. Nasıl hak veremiyorsunuz? Ben onu da anlamıyorum. Nasıl beni haksız görebiliyorsunuz? Nere, nerede hata yapıyorum yine? Başlıklarda öyle deniyor. Ne başlığı ya? Milletin başlıklarına gidin bakın ya. İnsanın midesi bulanıyor ya.
Onun başlıkla da alakası yok. Üstüne de alınan olmasın yani.
Ne başlığı? Ne başlıkla ne alaka? İlle bir Hatice'ye böyle bir takıntı yapacaksınız ya. Nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz yani. Ben de dedikçe çocuğum için yapıyorum, evim için yapıyorum, mutfağım için yapıyorum dedikçe böyle tersine tersine yapıyorsunuz yani.
Benim vallahi bütün takipçilerimden sadık hepsi sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bir de arıyorlar da hepsinden de görüşüyorum çoğundan. Yüzde sekseninden görüşüyorum. Allah'a razı olsun. Hepsi bana destekçi. Hepsine Allah'ın var ya yar ve yardımcısı olsun hepimizin. Allah onları da var ya hiç darda bırakmasın. Ve aldığı paraları, pulları, sağlığı, sıhhati, mutluluğu hiç üstlerinden eksik etmesin. Evlerine, işlerine bol bol bereket versin hepsini. Benim takipçilerim bana yetiyor. Ben kimseyle uğraşamayacağım zaten. Benim ne gelip canımı bozsunlar, ne gelip benim videolarımı bozsunlar. Hiç kimseyle uğraşamam. Hiç hiç hiç. Alem yoluna gitsin. Ne sen onlar Güney'le kötüdün iyi ol. Ya Güney'le biz görüştük. Kadın suçlu olmadın zaten suçlu olanlar geri, geri çekildi bak. Demek ki başkaları karıştırıyormuş. Kadın ne yaptı? Önüme çıktı yani. Yani kalktı dedi böyle böyle konuştuk. Birbirimizden de özür diledik. Çok da güzel oldu. Geldi kadın. Nesi var kadının? Kadın neyin olduğunu anlamış. Hatice sen haklısın. Yani ben böyle yani bu kalkıp da kimseye kimseye kimse kimseye böyle o sen Hatice yapamıyorsun ya edemiyorsun yok öyle sen konuşuyorsun deyip de bir sürü şey yağdırmanıza gerek yok. Küçücük söyleyeyim kocaman söylemek istemem. Ben baştan sona da konuşabilirim ama konuşmak istemiyorum artık. Benim böyle benim takipçi bak iki kelimeden kapatacağım. Benim takipçilerimi canlılarıma gelip de üzüp de herkes geri çıkıp geri giriyor, geri çıkıp geri giriyor. Benim takipçilerimi uğraşmayın. Herkes kendi yoluna gitsin, kendi işinden kaydından uğraşsın. Ha. Benim beni korumayan insanlarla hiç işim olmaz. Ben nasıl onları koruyorsam, nasıl destek çıkmaya çalışıyorsam millet de bana aynı korumayı yapmasını isterim. Yani ben de can ciğer tutulduğumu bilirim yani. Ha böyle siz yapmıyorsanız öyle yapanlar da geri çıksın gitsin. Benim bütün takipçilerimin de huzurunu hiç canlılarımda karıştırmasın, yorumlarımda da karıştırmasın, videolarımda da karıştırmasın. Ben büyük böyle böyle söylüyorum yani. Herkes işine kaydına baksın. Bu kadar. Yani on kere söylememe gerek yok. Sizi seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hep moral bozukluğu, yemin olsun. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ben yine iyiyim. Hiç vallahi takıntı da yapmak istemiyorum. Yapmayacağım da. Herkes ettiği kuyuya kendi düşüyor zaten. Boş ver. Benim, ben Allah'a dayanıyorum, güveniyorum. Bir de kendi takipçilerime, samimi olan takipçilerime güveniyorum. Hepsi benim için can. Allah razı olsun hepsinden. Hepsini de çok seviyorum ve öpüyorum buradan. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ne derse desin millet. Boş verin. Biz devam yola. Ramazan mübarek gün geliyor. Ne güzel canlılarımız olacak vallahi. Mis gibi. Hoşça kalın arkadaşlar. Canlarım benim. De- yola devam. Hadi bakalım.